Günaydın. Merhabalar, ben geldim, ben geldim. Evet, günün enerjisi yay transitiyle başlıyor. Öğlen 12:38 civarında böyle yarımla bir arasında da Oğlak Burcu'na geçiyor. Yani aslında o yayın hem sizi sıkıştırmış ve rehavete kapılıp rahatlamak isteyen hali birazcık daha kendini disipline bırakıyor. Yani zamanı kullanabilme, disiplin ve bunlarla ön planda olma durumları var. Ve ifadelerinizi de disipline etme süreciniz var ki kartımız diyor ki düşüncelerin diline yansıdığında keskinleşebilirsin. Bu nedenle gün içerisindeki enerjilerde lütfen birazcık daha böyle sakin, dilin kemiği olarak düşünceli bir şekilde konuşmak ve kendinizi orada sıkıştırmamak. Çünkü Ay Oğlak Burcu'nda sevdiğimiz bir şey değildir yani. <laughs> Birazcık rahatsız edebilir ve sizin duygularınızı oradan bir toparlamanızı, disipline etmenizi isteyebilir. Tabii ki bu durumların hepsi kişinin haritasına, durumuna, biz genel olarak transitleri anlatıyoruz burada. O yüzden de hepinize etki edebilecek şekilde ben kartlarla birleştirerek anlatıyorum. Gününüz güzel geçsin, kolaylıkla geçsin. Benim anlattıklarım inşallah size şifa ve katkı olsun. Görüşmek dileğiyle. Sevgiler, saygılar. <laughs> Bay bay.